Lionel Messi. Harika bir pas Lionel Messi, gol! Lautaro Martinez! Fişi çekiyor Lautaro Martinez. Ama Messi'nin pasa bak.
Şimdi yayda. Vuruş, top alanda gol! Arteaga! Muhteşem bir gol Meksika'da. Şap
Arabistan Ligi'nde Panama gole yaklaştı şimdi. Şut şansı. Şut ve gol! Süper bir gol. Michael Murillo. Pas. Şut şansı var. Şimdi kaleye gol! Harika gol! Az önce atamadı Araujo. Kafa vuruşunda golü atamadı. Ama çok daha güzeli.
Kullandı Birleşik Devletler. Pulisic kaleye baktı. Pulisic! Christian Pulisic! Kaptan Amerika Birleşik Devletleri adına perdeyi açıyor. Hesabı açıyor turnuvada.